Şimdi arkadaşlar o kadar güzel e, yorumlar aldım ki gerçekten iyi ki varsınız. Duygulandım hani çünkü ben bir depremi yaşadım. Depremden sonra bir Yaz Gülü şarkısını çıkarttık. Yani Yaz Gülü şarkısı depremden önce tabii tuttu depremden sonra. Trend bir oldu, bilenler biliyor. Trend birde kaldı. Her gün bir milyon izlenme geliyordu. Yani şu anda kalsa iki yüz milyon izlenmesi çok rahat vardı. Ama e, tabii şarkı bizim değildi sonuçta. E, insanlar da kendi izlenmesini geçeceğimden kaygılandığı için kaldırdılar şarkıyı. Sağlık olsun. Hani çok üstüme gelindi. Ondan sonra e, kötü günlerden geçtim. Evimiz gitti. Tabii insanlar yani canlarımızı kaybettik. E, onun üstüne bir de e, trafik kazası atlattı ailem. Çok şükür iyiler. Yani o kadar kötü dönemlerden geçiyorum ki şu sıralar. E, sizin bu güzel desteğinizle tutunuyorum, inanın bana. Desteğiniz hep arkamda olsun arkadaşlar. Benim tek aşkım, tek sevgilim gerçekten takipçilerim bu saatten sonra da böyle.